Daha önce İngiliz varyantıyla ilgili Erciyes Üniversitemizin projesiyle Arkut Özdarendeli ve ekibi bir çalışma başlatmıştı ve orada %100 transjenik farelerde antikor oluşmuştu. Yani %100 etkili olduğunu tespit etmiştik ve bunu da duyurmuştuk. Şimdi ise biz Delta varyantını da izole ettik. Bu Delta varyantına karşı TURKOVAC aşımızın etkinliğini araştırıyoruz. Hem gönüllü serumlarında hem de transjenik farelerde en kısa zamanda inşallah Delta varyantına karşı ne kadar etkili olduğunu da sizlere duyuracağız. Şu anda biz zaten izole ettik Delta varyantını ve çalışmalar ekip hızlı bir şekilde çalışıyor. Yani bir süre vermek, belki bir ay içerisinde ben Delta varyantına TURKOVAC'ın etkisini de kendi Erciyes Üniversitemizin projesi kapsamında göstereceğimizi düşünüyoruz. Özellikle hiç aşı olmamış vatandaşlarımızı TURKOVAC aşısına gönüllü olmaya davet ediyoruz. Diğer bir kol olarak da özellikle daha önce iki doz aşı olan vatandaşlarımıza üçüncü doz olarak da TURKOVAC aşısıyla ilgili bir çalışma var. Sağlık Bakanlığı'nın yürüttüğü. İki doz aşı olan vatandaşlarımız üçüncü doz TURKOVAC aşısı olmak istiyorlarsa üçüncü dozda da TURKOVAC aşısına gönüllü olarak tüm vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Hem faz 3 çalışmalarındaki gelişmeler hem de bu üçüncü doz TURKOVAC çalışmalarıyla birlikte her iki çalışmanın sonuçları, en azından ön sonuçları değerlendirerek ben en kısa zamanda inşallah acil kullanıma geçeceğini düşünüyorum. Tabii bunu Sağlık Bakanlığımız daha iyi bilir çünkü onlar koordine ediyorlar. Ama ben her iki çalışma sonuçlarının ön sonuçlarını değerlendirerek olacağını düşünüyorum.